Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte görüşen çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ama ve lakin güvenli mi güvenli? Buraya ne denir ki ya? Rahat mı rahat diyeceğim de hiç alakası yok. Neyse, bu tarz evlere arkadaşlar oynayarak işte böyle kendimi ben savunmaya çalışacağım, öyle diyeyim. Zod da bu arada e, bana böyle hayvanları falan saldıracak o şekilde. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız da kesinlikle like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizlerden bu videoyu tam tamına şöyle bir beş bin like bekleyeyim, haberiniz olsun. Tamamdır, videoya geçelim. Zing. Anam! Zod da burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arada evi de göstereyim şöyle. Video başında belki görmüşsünüzdür de gene göstereyim. Bakın benim. Şu ağzımın kenarında salya var, onu fazla şey yapmayın. Orada bir sıkıntı var. Orası giriş, anladın? Orası sahte kapı. Şu an size sihirbazlık yapacağım. Onu göstereceğim. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar Zod hoş geldin bu arada Came. Welcome.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi e, Zod arkadaşlar buraya yığacak işte. Böyle zombilere mombilere. Benim üstüme gelecekler. Ben de böyle evimle savunmaya çalışacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Zod koymaya başla.
Hafiften başlayacağım. Sıkıntı yok.
Evet, sendeyiz.
Korkmana gerek yok. Ama bunlar sanki olmayacak gibi.
Oo, benim çocuklar saldırıyor. Aferin lan size. Aferin aferin.
Oğlum nereden atıyorlar?
Kanka bayağı menzili var.
Daha, daha salmadım bile.
Kanka bayağı. <laughs> Tipe bak. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Koş lan bebek. Yürü. Evet. Bu, bunlar böyle olmayacak Burak.
<laughs> Ya ya sen böyle olmayacaksın. Gelin beyler, bir sıkıntı var. Aa! Lan Zod! Oy! Oğlum. Lan oğlum bu neymiş? Allah istersin Zod seni. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar işte benim. Hayır! Gel buradan da gel. Oğlum bunun üstüne basmıyorlar he. Tamam, ilk dalgayı atlattık ama.
Tamam. Zombi saldırısından kurtuldum Burak.
Evet son bir saniye <laughs> ama çok stres oldu. <laughs> Bir dakika dur lan, benim evimin içinde bir şey yok mu? Zod sen koymaya başla. Zod şimdi yığmaya başlasın. Lan! Lan! Zod da koyuyor arkadan. Zod bekle. Bu neymiş? yüz bir eksi otuz beş eksi yirmi iki. Oğlum bir şeyler geliyor. Allah belanı vermesin Zod. Zod! Zod! Oğlum dur, kamera falan var. Teaser de var.
Oğlum öldü hepsi.
Dur bir dakika, teaser'ım da var. Aa, bu şarjı çalışıyormuş. Zod az bekle. Zod kurban oldum, onu atma. Zod ne olur. Zod dur. Bir saniye bekle. Kaçtı bu? yüz bir eksi otuz beş eksi yirmi iki. Arkadaşlar cevaplarınızı yorumlarda bekleyeyim. Oğlum ne oluyor Zod? Zod bir dur oğlum.
Kanka ok attırmıyor benimkiler. Seninkiler. Pardon.
Aferin, bak bak bak. Ok gelmiyor be. Aferin lan size. Yemin edeyim kedi alada bir şey yakaladınız. Aferin lan. Bak çocukları gördün mü? Oğlum bana bir yerden bir şey geliyor.
Aynen. Aşağıdan.
Aşağıdan bir dakika lan.
Yok. Aşağı kattan seni.
Tamam, mission completed.
Şu ufak bir sürpriz bekliyor seni herhalde.
Bakayım. Oo Zod. Bu biraz büyük bir sürpriz. Zod bir dakika Zod. Ya oğlum ben o şey sandık bir dakika. Eksi yüz bir. Eksi otuz beş. Kaç yapıyor Zod? <laughs> Az yardımcı ol. altmış altı. Eksi yirmi iki. kırk dört. Beyler bir saniye.
Hayır!
Burak bu kolay oldu.
Dur bekle, bekle dur. Bekle, bekle.
Ben, beni videoya çağırırken böyle bir şey olacağını söylememiştin.
Bekle bekle, Allah kahretsin bekle.
Kanka çok iyi her şeyi atacağım falan diyeceksin.
Beni çok sinirlendirdin. Oo videolar. Kanka ne yapıyoruz? Gel gel come on. Hadi Zot.
Ama seni görmüyorlar ki bunlar.
Tamam dur yaklaşayım o zaman biraz ay tamam. Yine iyisin. Koşsanıza lan. Allah etsin. Koş. Vurun oğullarım. Saldırın aslanlarım. Saldırın. Zot dibime nereye koyayım? Ya Zot böyle anlaşmadık bak.
<laughs>
Stres oldum bak şu an görmeden ok atayım. Görün beni bilmiyorum ama. Vallahi bak evin içinden. Arkadaşlar bu arada şu projeksiyon sayesinde şu bloklardan geçebildik, haberiniz olsun. Beyler var mı bir sıkıntı? <laughs> Kafayı çıkardım bakayım ya böyle. Zot! Oğlum sana bir şey diyeyim, ben neyi merak ettim bileyim mi? Kanka şimdi kamera monitörlerimize bakalım. Burada arkadaşlar şeyimiz var. Gördüğünüz gibi. Şurada Zot, Allah kahretsin. Tipe bak. Burada Zot var. Şöyle bir bakalım etrafa. Henüz bir sıkıntı yok. Zot koymaya başla moblara. Çok yığma ama içeri koyma.
Okey.
Yani şu an gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Yani ben herhangi bir e, problemde buradan kaçabilirim. Spamla oğlum sen, spamla sen korkma. Şimdi bu burada. Bu arada diğer şeylerimiz de var bak. Şu dipten de görebilik bunlara. Ben göreyiniz. Oğlum çok iyi gözüküyor lan bu arada. Kuraj. Oo! Ben bir taktik buldum. Hayırdır lan, ne oluyor lan? Oo, Zot bir saniye.
<laughs> Burak.
Kanka!
<laughs>
Kanka! Zot! Oğlum bu ne? Allah sensin Zot. Allah kahretsin. Kanka. Allah aşkına Zot bu ne ya? Kanka o kadar cins şeyler çıkıyor. Hayır!
Kanka onlar hayal et. İşlemez bunları.
Kanka ne olur? Ne olur?
Burak her taraftalar Burak.
Kanka Zot!
Burak her taraftalar Burak.
Zot! Zot ne olur? Daha koyma. Allah aşkına daha koyma.
<laughs> Ya koymuyorum da kanka sen.
Bak. Hayır yarım kalp. Hayır! <laughs> Sana bir şey diyeyim, vallahi çıldırdım ya. Getirin lan. Kaç tane siz oğlum?
Oho ne oluyor?
Kanka ne oldu? Oo! Ya Zot var ya. Oğlum birini...
Burak hırt. Burak ısırıyorlar kanka seni. Hırt atıyorlar bak. Hırt.
Kanka kim kim ısırıyor bir seyret.
<laughs>
Kanka ben bunları nasıl yedireceğim sen? Sen bunları koydun da. Bu gayet imkansız bir olay arkadaşlar.
Dur dur dur. Hemen bir yardıma koşuyorum Burak kardeşime.
Zot kardeş bunlar biraz fazla oldu vallahi bak. Zot yardım et lan şunlara, vur iki tane. Şunu alsam şöyle yapsam. Sonra bunu da alsam.
Burak anlamadım. Allah. Burak.
Ne oldu? Aa bu game mode'daydı değil mi? Oğlum bir an çok sevdi var ya. Kameradaki mutluluğumu anlatamam Zot. <laughs> Yemin edeyim sana bak. Ama ben bir şey pişman oldum arkadaşlar. Keşke şunlardan daha fazla koysaymışım ya. Burayı ben yaptım bu arada. Yani Zot da yardım etti şuraları yaparken falan ama buraya böyle daha fazla böyle şu taretlerden maretlerden koy.
Bak sana büyük şeyleri çıkarma vakti geldi.
Zot bana büyük bir sürpriz mi yapayım? Yapma Zot bu. Oo! Ben vurmaya çalışıyor ya şeylere.
Hadi.
Çakala bak. Evet. Bu adam hani iyi güvenik ki.
Kanka seke seke gideyim. Sek sek sekerek İsmail. İsmail. Zot önüme niye koyuyorsun? <laughs> Önüme koyma ya. Ya yemin ederim bu var ya tek taraflı bir şey videosu dön. Bu ne kanka ya? Tamam arkadaşlar şimdi bu evimiz bu şekildeydi.
Pardon, pardon.
Şimdi öteki evimiz var. Bir evimiz daha var. O böyle çok daha güvenlikli. Ultra bak şurada görüyorsunuz zaten. Şimdi orada deneyeceğiz. Bakalım neler oluyor. Orada daha böyle büyük bosslar mosslar koyacak. Zot başlat. Koy artık. Hazırım. Acaba buradan şuraya vurayım mı?
Aa, bebek ayı var.
Dıvılayı. Aha Zot başlat.
Bunlar ölüyor.
Tamam ben de başlayayım o zaman şöyle. Ucundan. Ucundan her vurmaya başlayalım. Bunlar için yaklaşınca.
Allah.
Oo Zot bu ne? Zot! Oy! Oy! Helal lan çalışın oğullarım. Allahu Ekber. Allah Allah! Kanka bu neymiş? Zot ne oluyor?
Burak.
Zot ağır ateş altındayım. Zot ağır ateş altındayım. Kur'an çarpsın. Allah'ım yanik gene yanik ya.
<laughs> Git.
Oo burada.
Çok Burak sana bir hediyem var.
Ne haber Can?
Bu şeyin içinde. Neredesin?
Kanka ben artık yok. Zot Kur'an çarpsın yemeğim bitmiş. Oğlum ayı çık şuradan ya. Al.
Oy Burak, Burak. Anakondayı spamladım kanka orada.
Zot! Kanka bu ne lan oğlum bu çok...
Neredesin?
Kanka huylandım vallahi huzursuz oldum Kur'an çarpsın. Zot şuna daha çıkartma. Dibimi de çıkarsan vallahi bir daha konuşmam seninle. Kanka ben herkese vurayım şu an. Oğlum bu nasıl bir geliş lan?
Sen, sen bunu hak ettin ya o zaman.
Öyle bir geliş yok kanka. Kanka bu nasıl bir geliş?
Sen bunu hak ettin ya o zaman.
Kanka bu ne? Oy kurbağa!
Oy!
Zot! Kanka ben hala gideyim mi? Şu an hiçbir fikrim yok.
Aa, düşün düşün. Sen bırak.
Zınk! Tamamdır. Hazırım hazırım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
<chuckles>
Oğlum kurbağa mı zıplattı beni?
Evet. Hard yaptı. Kendini çekiyor değil mi?
Oğlum ben daha güçlü bir kurbağayım. Evet. Bak gördün mü?
Oo.
Dünyanın en güçlü kurbağası benim. Getir seyret. Allah! Kanka tamam. Tamam tamam tamam. Ben anladım. Bu güvenli evler o kadar güvenli değilmiş. <laughs> Vallahi bu güvenli evler.
Kanka güvenli evler güvenli de ben çok tehlikeliyim.
Çok sıkıntılı bir adamsın. Rahatsız. Seninle niye oynayayım ki ben bu oyunu onu da anlamadım. Aa kaplumbağa bu benim kuzenim lan. Kaplumbağa değil mi? Oğlum bu vuruyor lan. Bu şey mi lan yoksa Zot? Senin bir tane huylandığın hayvan var ya.
Kapan kapan. Ee, ejderhaya benzeyen var ya.
Ejderhaya <laughs> benziyor. Evet öyle bir tipi var.
Oy bu ne?
Bu ne kanka? Fazla yaklaşmazsak sevinirim. Bir huylandım. Kanka bu çok güçlü değil. Güçlü bir şeyler koy lan bu ne? Bunlar kim kanka?
Bu güçlüdür. Değil. Aa çok tatlı lan bu.
Aa, bu ne lan? Bu nasıl gidiyor lan? Oğlum bu Avatar'da bir tane şey vardı hayvan ona benziyor.
Bu çok tatlı.
Avatar'ın bineği vardı ya.
Evet ama küçüğü.
<laughs> Aynen.
Ama küçüğü.
Aynen biraz daha da falan. Oo King Kong. Bu Kirby değil mi lan? <laughs> Pardon pardon. Kirby şempanze.
Ben üzgün.
<laughs> Vallahi koptum.
Pişmanlık.
Oğlum bu. Kanka bu neymiş ya bu?
Pişmanlık.
<laughs> Aynen pişmanlık tipe baksana. <laughs> Geçe bak.
Arkadaşlar yani bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ha bu da bari oğlum bağırma cins cins. Ağzına patlatırım bir tane. Kirbiye benziyor zaten. Kirbiye de selamlar. <laughs> O şekilde yani arkadaşlar bu videomuz da bu şekildeydi. En güvenli evleri inceledik. Yani kendi yaptığımız. Aa! Zot!